Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İnşallah bugün itibariyle şehrimizin en büyük eksiği olan şehir içi taşımacılığa ücretsiz olarak başlıyoruz. Senin benden bir isteğin vardı geçen gün.
Asansörlü araba şey.
Dolmuş. Şehir içi dolmuş.
Mesela ben hastaneye gideceğim, bak bugün gidemedim.
Şehir içi durak yapacağız. Durak alanları yapacağız. Durağın birini de hatta buraya inşallah koyacağız. Engelli rampalı araçlarımız böyle.
Çok sağ olun.
Bu şekilde inip bineceksiniz.
Allah razı olsun.
Söz verdik. İnşallah onu da yerine getiriyoruz.
Sağ olun.
Yarından itibaren de full time çalışacak artık.
İnşallah.
Bir de ücretsizmiş ha, ücretli de değil. Sağ olun, Allah razı olsun.
İki dolmuşla başladık. Dolmuşlarımızın güzergahları şehrimize göre şekillendi. Güzergahlarımızın birisi kent meydanından başlıyor, şehir merkezinden devam ediyor, öğrenci yurdumuza kadar sürüyor. Diğer güzergahımız ise medrese kaplıcalarımızdan başlıyor. O da hastane, sanayi ve ikinci etap TOKİ'ye kadar devam ediyor.